Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. altı Haziran için beş tane maç Bundesliga analizi yapmıştım. O bir önceki videoda arkadaşlar ideal tahminlerin beş maçın analizini yaptım. O maçlara ciddi anlamda güveniyorum. İzlemek isteyenler ona dönebilir. Bu üç maç için ben uzun zamandır zaten bilenler bilir sistem iki üç şeklinde üç maç veriyorum ilk yarı maç sonu. Küçük miktarlarla büyük paralar kazanmak için sistem kuponları yapıyoruz. Ne zamandır yapmıyordum. Baktım bülten de güzel. Müsait de ilk yarı maç sonu oynamaya. O yüzden bir sistem kuponu denemek istedim. Bu üç maça ilk yarı maç sonu gerçekten oran sanırım bir yedi yüz oran falan oluyor arkadaşlar. Ee, değerlendirmek isteyenler zaten videonun sonunda da göstereceğim. Ee, dört T L'ye yüksek miktarlar kazanma şansı veriyor. Sistem iki üç en az dört T L'ye oynuyor. Misli yaptırdığınız zaman dört sekiz diye katları olaraktan gidiyor. Aynı şekilde kazanacağınız miktar da e, artıyor. İki tane maç gelse bile yine güzel meblağda para alabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim birazdan. Videonun sonunda ekstradan nasıl oynayacağınızı da göstereceğim. üç maç. üç maça geçmeden önce katıl butonunu açtık arkadaşlar. Katıl butonundan katılıp ekstra maçlar veriyoruz. Ee, bildiğiniz üzere YouTube'da üç tane dört tane maç analizi yapıyorum. Geçen hafta en son videoda altı Haziran için beş tane yaptım. Ekstradan buraya da maçlar yüklüyoruz. Dün verdiğimiz Dukla Prag maçı geldi. Sporting'e M S sıfır verdik. O geldi. üç oranlık maç vermiştik. Kupon o yattı. Bugün de iki tane ekstradan maç verdik. Gladbach maçını zaten sizlere de vermiştim. Braga maçını buraya yükledim. Akşam oynanacak. Bu videoyu izleyenler yine üyeleri özelden de izlemiş olaraktan e, faydalanabilirsiniz. Her zaman buraya böyle gösterip atmayacağım. Sadece katıl butonuna aktif olduk. E, bazı arkadaşlar katılmaya başladı. Sayımız artıyor. Burada da e, daha rahat sohbet veya yorum attığınız zaman videoda yorumunuz üste çıkarken daha rahat cevap veriyorum ki herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bilen bilir, gören görüyordur zaten. Onun dışında iletişim kurmak isteyenler varsa ekstradan Instagram kullanıcı adı Kangal Tips olaraktan iletişim kurabilirler. Buradan daha rahat bir iletişim kurabilirsiniz. Bildiğiniz üzere herkese dönüyorum. Zaten dediğim gibi en son videomuzda söyleyeyim, yüzde doksan beş kişiye dönmüşümdür diye derekten tahmin ediyorum. Herkese yardımcı olmak için. Onun dışında geçelim bugünün maçlarına. altı Haziran için arkadaşlar sistem kuponu ilk maçımız Düsseldorf'un maçı. Hoffenheim'le oynadığı mücadele. Taraf bahsine hiç girmeyeceğim zaten. Taraf bahsi olaraktan Hoffenheim'ı favori görmüşler iki yirmi orandan. Beraberlikte üç sıfır beş, Düsseldorf'a iki kırk gibi oran vermişler. Biraz Düsseldorf hakkında konuşmak gerekirse Düsseldorf son maçında Bayern Münih'e karşı e, hiçbir varlık gösteremedi. beş sıfırlık bir mağlubiyet oldu. İleride mücadele olaraktan Kenan Karaman vardı Düsseldorf takımında. En golcü ismi vardı. on yedi gollük bir golcü ismi var. Sanırım Rennings olması lazım. Şuradan gösterdiğim zaman. Aynen Hennings adında on yedi golcüsü var Düsseldorf'un. Bu maçta hiç oynamadı. İlk yarı üç sıfır bitti. Ondan dolayı yedekte duruyordu. En altta yirmi sekiz numara gördüğünüz üzere e, yedek oldu ve maça da hiç girmedi. Bu maçta ben oynayacağını düşünüyorum açıkçası Düsseldorf takımında. Hoffenheim'e karşı ilk on bir çıkacaktır diye düşünüyorum ben.
Maçın favorisi de aynı şekilde Düsseldorf değil arkadaşlar. Düsseldorf önceki hafta Schalke'yi yenerekten güzel bir galibiyet aldığını da söyleyebilirim ben. Hoffenheim tarafına baktığımız zaman deplasmanda arkadaşlar pandemi sonrası biraz daha kontrollü mücadele gösteriyor bize. En son oynadığı Mainz deplasmanında da galip gelmesini bildi. Ondan önce Paderborn'da da berabere kaldı. Yani daha şu an deplasmanda bir mağlubiyet almadı. Pandemi sonrası iyi bir dönüş yaptığını söyleyebilirim deplasman maçları açısından. Aralarındaki maçlar da çok fazla gollü bitmiyor arkadaşlar. En fazla üç gol olmuş maçlarında. Çoğu zaten üç tanesi bir bir gibi bir beraberlik bitmiş. Aynı şekilde biz de buna maç sonu sıfır olaraktan vereceğiz. İlk yarısında farklı bir tahmin yapacağız. Ev, ev, evde Zack Steffen arkadaşlar kaleci sakat. Onu söyleyeyim ben size. Deplasmanda da en golcü isimlerden Kramaric arkadaşlar yedi gollü. E, Hoffenheim takımında o da sakat olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Florian ilk on bir oynayan üç asistli orta saha oyuncusu şüpheli durumda. Ben bu maça ideal olaraktan üç buçuk alt vermiştim. Şimdi sürpriz olaraktan da ilk yarı ben Düsseldorf takımının bir gol atabileceğini düşünüyorum. Hem Kenan Karaman olsun hem de Hennings olsun. E, ilk yarıda bir mücadele gösterecektir ama ikinci yarıda Hoffenheim zaten daha şu an pandemi sonrası deplasmanda bir mağlubiyet yaşamadı. Beraberliği yakalayacağını düşünüyorum. Yani bu maça birden sıfır diyorum. on bir oranı var arkadaşlar. Videonun sonunda da dediğim gibi zaten tekrardan göstereceğim. Ee, bu maçın on bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler, kafasını yatanlar bu maçı sistem olaraktan alabilirler. Diğer bir maçımıza geçelim. Dortmund maçı. Dortmund'un zaten bir yirmi sekizlik gibi bir galibiyet oranı var. Beraberlikte dört yirmi. Hertha Berlin tarafına ise beş altmış gibi bir oran açmışlar. Hertha Berlin lige pandemi sonrası döndüğünden beri en fazla puan toplayan ikinci takım arasında yer alıyor. En fazla Bayern Münih dört maçında da galip geldi. Hertha Berlin ise oynadığı dört maçta üç galibiyet bir beraberlik alaraktan on puan topladı. Hertha Berlin arkadaşlar pandemi sonra, pandemi öncesinde diyeyim. O arada e, teknik direktörünü değiştirdi. Labbadia'yı teknik direktörle getirdikten sonra takım ciddi olarak değişim gösterdi ve bunu gözler önüne serdi. Oynadığı maçlarda son oynadığı dört maçın üç tanesinde gol bile yemedi ki iki iki biten maçı da Leipzig maçıydı. Leipzig'in de kalitesini söylemeye gerek yok. on numara genç futbolcular var. Dinamik bir takım. Onlu maçta da mağlup olmadı. Hatta galip bile gelebilirdi o maçta. Yani zorlu bir mücadele bekliyor Dortmund takımına karşı Hertha Berlin'i. Hertha Berlin'de iyi formda olduğunu söyleyebilirim. Zaten üç sıfırlık gol yemeden Hoffenheim maçını kazandı. Union Berlin'i dört sıfırlık kazandı. En son Augsburg maçını da iki sıfırlık galip geldi. Ben bu maçta biraz fazla sürpriz yapacağım. Ki geleceğini de düşünüyorum. Her, e, geleceğini düşünüyorum dedim yani gelmeye müsait ki orandan da belli, birazdan göstereceğim. Dortmund kağıt üzerinde favori olabilir ama her ta-, kesinlikle kolay teslim olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Ve gol bulmasını kesinlikle bekliyorum ben. Ev sahibinde sakatlık olaraktan Dortmund'a baktığımız zaman Hummels ve Haaland var arkadaşlar. Hummels cezalı durumda. Haaland ise sakat.
En son oynanan Dortmund maçında Dortmund ilk yarı sıfır sıfır bitmesine rağmen ikinci yarı coştu. elli dört, elli yedi, yetmiş dört, seksen beş, seksen dokuz ve doksanda bir anda açıldı ve kilidi açtı. Paderborn'a altı tane atmayı bildi. İkinci yarı bir tane de gol yedi. Onu da söylemek gerekir. Ee, Dortmund iç sahalarda mükemmel bir takım. kırk beş tane gol atmış, on bir tane gol yemiş. Dış sahalarda Hoffenheim, Hertha Berlin'in de biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. En azından kendi evinde oynadığı maçlardan ziyade deplasmanda daha iyi oynayan bir takım. Ben bu maçta arkadaşlar daha önce olmuş bir şey olaraktan ikiden bir demek istiyorum. İlk yarı Hertha Berlin bastıracaktır veya gol atacaktır ki Dortmund ikinci yarı daha iyi oynayan bir takım olduğunu düşünüyorum. En son Paderborn maçında da ilk yarı hiç gol atamamışken, atamamışken ikinci yarı altı tane gol atmasını bildi. Ben bu maça ikiden bir demek istiyorum. ikiden birin oranı da on beş. Normalde ikiden sıfır falan da on bir oranı olur. Ama ikiden bir daha müsait. Ee, normalde ikiden birin oranı yüksek olur. yirmi beş olur, yirmi bir olur, yirmi olur. Bu maçta biraz daha gelme ihtimali yüksek olduğu için on beş oranı var. Bence gayet güzel bir oran olaraktan ben düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenler ikiden biri değerlendirebilirler ki daha önce olmuş bir şey. En son Hertha Berlin'in kendi evinde bir önceki mücadelede ilk yarı galip gelmişti. İkinci yarı Dortmund almıştı. birden iki bitmişti bu maç. Ki Dortmund'un kendi evinde maçlara baktığımız zaman Hertha Berlin'e de kolay üstünlük kuramayan son dört maçında üç tanesi berabere bitmiş bir takım. Aynı zamanda ben bu maçı galip gelmesini bekliyorum. ikiden bir olacağını da düşünüyorum. Bu şekilde ikiden bir olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Diğer bir maçımıza baktığımız zaman Nürnberg maçı. Nürnberg maçında da e, ilk yarı maç sonu tahminimizi yapacağız. Ev sahibi zaten lider olduğunu söyleyebilirim ben. Şimdi puan durumunu göstermek gerekirse ev sahibi lider arasında da beş puan fark var Stuttgart'la. Rahat bir liderlik ve maç eksiği olan bir takım. E, alt sıradaki takımlar yirmi dokuz maç oynamışken ev sahibinin yirmi dokuzuncu maçını oynayacak Nürnberg'le bakalım. Puan alacaktır diye düşünüyorum ben ev sahibini. Tercihimiz o yönde olmayacak. bir yetmiş orandan favori görmüşler. Nürnberg ise üç kırktan favori gör-, üç kırktan orandan taraf bahisi açmışlar. Beraberlik üç oran var. Nürnberg son maçlarında berabere bitti. üç maçtır berabere bitiyor. Son maçında gol atmadı. Bochum'a karşı gol de yemedi ki Bochum iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde Regensburg maçı vardı. O da aynı şekilde sıfırdan sıfır bitti. Son maçı da sıfırdan sıfır bitti. Bu maça baktığımız zaman aynı şekilde bu da sıfırdan sıfır bitti. Son üç maçı sıfırdan sıfır bitiyor. Nürnberg ateş attığında diyebilirim puan durumu olaraktan. Bu maçtan puan almak için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum ben Nürnberg takımının. Yine bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Ev sahibi de on maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Ee, ve on maçtır altı galibiyeti dört tane de beraberliği olduğunu söyleyebilirim. Son zamanlarda çok formda değil, gol makinesi bir takım değil. İyi bir savunma yapıyor. Nürnberg de bu tak-, e, takıma karşı iyi bir savunma yapacaktır diye düşünüyorum. Ben bu maçta da beraberlik bozulmayacaktır diye düşünüyorum. Sıfırdan sıfır diyerekten bir risk almak istiyorum. dört yirmi beşte oranı var. Şimdi Nesine'de göstereceğim ben size nasıl oynanmanızı gerektiğinizi. Dortmund'a baktığımız zaman ikiden bir dedik. on beş orandan.
Bunu geçiyorum. Hoffenheim'a dedik. birden sıfır olacağını söyledik. on bir orandan. Şu an oran yüz altmış beş oldu. Diğer bir maçımız da Nürnberg maçı. Bu maça da sıfırdan sıfır dedik. Tam yedi yüz bir oran oldu. Şimdi nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? üç maç tahminimiz, tahminimiz bu şekilde. Sistem kısmında iki ve üçü işaretlerseniz bakın şu şekilde sarı yanıyor. iki ve üçü işaretlediğiniz zaman minimum kupon tutarı misli bir olaraktan gözüküyor ama dört T L'ye dördün katı olaraktan da ilerliyor. dört T L'ye dokuz yüz yetmiş altı T L bir ücret veriyor. İki tanesi gelse en düşük oranlı on bir oran ve dört yirmi beş oran gelse minimum kırk altı T L alacaksınız arkadaşlar. Gelen maçların oranı çarpılıyor. Mesela Dortmund'la Hoffenheim maçı gelirse on beş çarpı on bir yaparaktan o kadar miktar para kazanacaksınız diyerekten geçiyorum. Ee, diyecek bu kadar zaten. Dediğim gibi misliyi arttırırsanız iki katına çıkacaktır. Kazanacağınız miktar da iki katına çıkacaktır. Macera arıyoruz açıkçası. Sistem kuponu olarak denenebilir. Sistem iki üç şeklinde. Denemek isteyen arkadaşlar bu şekilde deneyebilir. Herkese başarılar diliyorum ben.